Başkent Turizm iyi yolculuklar diler.
Vallahi yüzümüzü göre cennet.
Lüks Yalova Seyahat, Lüks Yılmaz. Lüks Yılmaz. B B Bas. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Metro Turizm. Bandırma Gönen Demir T V iyi yolculuklar diler. Efe Tur Demir T V iyi yolculuklar diler. on üç kırk yedi Başkent Turizm Lüks Yılmaz. Bilecik Seyahat. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. B B Bas. Saat bir buçuk. Giresun Kaptanoğlu Turizm. Balıkesir, Manisa, İzmir. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
Sen doldur da bekle ya.
Başkent Turizm.
Hadi görüşürüz. İyi yarım. Buradan girdim.
Lüks Yılmaz. Lüks Yılmaz, Rusya. Demir T V iyi yolculuklar diler. Başkent Turizm, Lüks Yılmaz. Giresun Kaptanoğlu Turizm. Balıkesir, Manisa, İzmir. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. B B Bas. Lüks Yılmaz, Demir T V iyi yolculuklar diler. Lüks Yılmaz, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on üç kırk iki Giresun Kaptanoğlu Turizm. Gemak Tersanesi Yalova. Demir T V iyi yolculuklar diler. Başkent Turizm Eskişehir Ankara. Demir T V iyi yolculuklar diler. Hoş geldin kaptanım. Saat bir buçuk. Volkan Metro.
Metro Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Metro Volkan Metro Demir T V iyi yolculuklar diler. İzmir Selçuk Kuşadası Söke Didim Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Başkent Turizm. Bilecik Seyahat. Saat bir buçuk Kale Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on üç kırk Uludağ Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat bir buçuk Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler. Ayvalık Sarımsaklı. Saat bir buçuk Antalya Net Turizm. Afyon, Burdur, Antalya, Alanya Demir T V iyi yolculuklar diler. Adıyaman Ünal Turizm. Volkan Metro Antalya Net Turizm Adıyaman Ünal Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir buçuk Has Diyarbakır Demir T V iyi yolculuklar diler. Volkan Metro Giresun Kaptanoğlu Turizm. Volkan Metro Giresun Kaptanoğlu Turizm. Has Diyarbakır Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir buçuk Kale Seyahat İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat bir buçuk Van Gölü Turizm Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Van Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Lüks Yalova Seyahat.